Fight Digitale'de U F C iki yüz seksen dokuz basın toplantısını değerlendirdiğimiz bölüme hoş geldiniz. Değerli dövüş sporu severler. Adet oldu tabii ki. E, reaksiyonlar nedir, dövüşçüler ne söyledi, ne giydiler basın toplantısında, bunları değerlendireceğiz hızlı bir şekilde. E, gördüğüm en hızlı basın toplantılarından biriydi açıkçası. E, videosu yirmi beş dakika kadar e, U F C'nin sitesinde. Hızlı oldu. E, çok fazla soru olmadı genel olarak baktığımızda. Amanda Nunes'le tabii Irene Aldana karşı karşıya gelecekler. Charles Oliveira'la da Beneil Dariush karşı karşıya gelecek. Ama e, en fazla soru bir Kanadalı'ya geldi. E, Mike Malott, ona en fazla soru soruldu. En fazla konuşan oydu. Beneil Dariush'u belki ondan sonra ikinci sırada sayabiliriz basın toplantısında. Daha fazla konuşan manasında. Herkese soru geldi. Bu manada dengeli bir basın toplantısı oldu ama dediğim gibi çok hızlı oldu. E, hararet yoktu. Herkes birbirine saygılı. E, bir laf atışması olmadı. E, Dan Ige ile Nate Landwehr arasında belki biraz daha sert sözler söylendi diyebiliriz ama onlar da maçı köpürtmek için hani birbirlerine bir e, dalaşma şeklinde bunu yapmadılar ama e, Charles Oliveira, Beneil Dariush zaten birbirlerine çok saygılılar. Basın toplantısında açıkçası e, dediğim gibi hani çok uzun sürmedi. Öne çıkan sözleri e, ifade etmem gerekirse Amanda Nunes ilk sorulardan birinde e, şöyle bir şey dedi. Juliana'dan daha iyi dövüşçü dedi Irene Aldana. E, mesela bu tartışılabilir tabii ki. Juliana da iyi bir savaş çıkarmıştı. Dayanıklı bir dövüşçü Juliana Peña. E, ama e, Irene Aldana'yı daha yukarıda görüyor. Juliana Peña'dan çok haz etmediğini anlayabiliyoruz. Zaten hafta içerisindeki basın toplantısında basının sorularını e, verdiği yanıtlarda da ilk maçı yenildikten sonra aslında aklında emekli olmak düşüncesi olduğunu söylemişti Amanda Nunes. Ama kemeri ona bırakamazdım dedi. Hani Juliana Peña'dan başka biri almış olsaydı kemeri belki emekli olurdum dedi. O yüzden ondan kemeri geri almam gerekiyordu dedi. Ve rövanşta aldı. Peña'yı sevmediğini anlayabiliyoruz. Zaten Peña'da çok fazla atışma olmuştu biliyorsunuz. Aldana maçında o kadar olmadı. Aldana da gene yeneceğinin altını çizdi. E, bu karşılaşma öncesinde GOAT dedi hafta içerisinde Amanda Nunes için herhalde bu çok tartışma götürecek bir konu değil. Sizce kimdir? Amanda Nunes'e GOAT diyebilir miyiz? Tarihin en iyisi diyebilir miyiz kadınlarda tabii ki.
E, bir ara Valentina Shevchenko ile hani aynı potada görüyorduk ama Valentina Alexa Grasso'ya yenilince e, tabii ki biraz o ibre Amanda'ya doğru kaydı. Irene Aldana da e, Alexa Grasso'dan sonra yine bir Meksikalı şampiyon olabilir. E, Juliana'ya dediği gibi, dediğim gibi daha iyi dövüşçü dedi e, Irene Aldana için ve onu bitireceğini söyledi. Kanıtlayacağım bir şey var mı diye bir soru soruldu Amanda'ya tabii ki. Buna biraz yuvarlak bir yanıt verdi. Çünkü kanıtlayacağı çok da fazla bir şey bence de kalmadı açıkçası. E, mücadele etmek, o savaş alanı beni ilerletiyor. Ben bu işi seviyorum, bunun için doğmuşum dedi. E, o yüzden de devam ediyorum diyor. E, devam ettikçe tabii ki ona rakip gelecektir ama bu maçta da favori olacak. Ama Irene Aldana da e, analiz bölümünde konuştuğumuz gibi isterseniz e, izleyebilirsiniz. Orada değerlendirdiğimiz gibi e, güzel bir maç çıkaracak. Zor bir maç olacak. Amanda bitireceğini düşünüyor ama e, öldür ya da öldür e, düsturuyla geldiğini söylüyor Irene Aldana da. E, bu şekilde geçti ikili arasındaki atışmalar. Bir başka manşeti de bence Charles Oliveira attı. Her zamanki gibi tabii net tabirleri var Charles Oliveira'nın. E, burada da söylediği ya, e, yenilgisi soruldu. Tabii yenilgiden nasıl döneceği, İslam Makhachev yenilgisinden nasıl döneceği. Yaralı bir aslan hala aslandır dedi. E, küllerimden doğdum, şampiyonum ve bunu göstereceğim diye ekledi Charles Oliveira. Her zamanki gibi e, iddialı sözler ve manşet sözler Charles Oliveira'dan bu şekilde geldi. Beneil Dariush'a saygı duruyor. E, gene analizde bahsettiğimiz Chute Boxe takımından, hani o mirastan geliyor iki tarafta. E, sert bir e, dövüş biçiminden geliyorlar. E, sert bir rakip olduğunu altını çizdi. Beneil Dariush'un iyi bir okuldan geliyor dedi. Yani o takıma gene saygısını gösteriyor Charles Oliveira'da. E, ama ben ne getireceğimi biliyorum bu maça diyor. İddialı. Hafta içerisinde de üçüncü roundu görmeyecek demişti bu karşılaşma. Bakalım olacak mı? Beneil Dariush yani gerçekten çok sakin, net, e, uzun uzun cevaplar da veriyor. Ve Beneil Dariush'un söylediği sözler arasında en fazla benim dikkatimi çeken Charles Oliveira hafif siklet tarihinin gelmiş geçmiş en iyi ikinci dövüşçüsü dedi Habib'den sonra. E, bu bayağı hani tartışılabilecek bir konu tabii ki. E, öyle midir? Sizler düşüncenizi alta yazabilirsiniz. Bence çok fazla tartışılması gereken bir e, konu. Ama tabii ki bu belki de Beneil Dariush'u da motive ediyor. İşte hafif sikletin en iyi dövüşçülerinden biriyle karşılaşacağı ve eski bir şampiyonla karşılaşacağı açısından. Ee, tabii hafta içerisinde yine bunu da bir bilgi olarak söyleyeyim. Charles Oliveira İslam Makhachev yenilgisini, o maçı hiç izlemediğini söyledi. Bu e, enteresan tabii ki bir dövüşçünün yenildiği maçı izlememesi. Oradan tabii ki dersler çıkarıyordur. Koçu izliyor sonuçta Diego Lima ama bunu Beneil Dariush'a soruldu. E, Beneil Dariush da ben izlerim. Bu konuda da obsesifim dedi. Ama belki o benden daha iyi biliyordur izlemeyerek dedi. Gene böyle bir laf atışma olarak değil, direkt açıklayıcı bir yanıt olarak e, bunu söyledim.
E, o da ne yapmam gerektiğini bu karşılaşmada biliyorum diyor. Beneil Dariush'un kıyafetine gelirsek yani bu adam böyle. Yani biraz eski usul gibi. Gene hani antrenman kıyafeti, şort, tişörtle geldi. E, enteresan, sadece e, bir dövüşçü e, yönünü ön plana çıkarıyor. Kıyafetlere girersek Charles Oliveira daha önce de giymişti tabii ki, takım elbiseyle geldi. Gene jilet gibi. E, çok e, kıyafetler üzerine konuşacağımız bir şey yok açıkçası. Irene Aldana her zamanki gibi şık. E, bir savaşçı gibi giyiniyor. Aslında o e, giydiği kıyafetler genelde e, yakışıyor ve e, her an dövüşmeye hazır gibi bir izlenim var. Amanda e, da e, Dolce Gabbana'sıyla geldi, tişörtüyle. Gene bir marka gösterisi oldu o şekilde. Diğer maçlarda dediğim gibi Mike Malott en fazla konuşuldu. Çok aslında enerjisi güzel. Kanada'da kendi evinde dövüşüyor ve e, seyirci de e, onun arkasında. Aslında maçları daha sakin dövüşen, maçtan sonra da çok böyle ekstra sevinçler falan yapmayan bir dövüşçü ama burada ekstra motiveydi. Kendi evinde dövüşeceği için muhtemelen. Kanada M M A'ini U F C'ye e, dönüşüdür bu diyor bu kart. E, evimizi korumak için dövüşeceğim dedi. Hani o biraz ne diyeyim e, milliyetçilik kokan e, söylemler e, vardı. Tabii ki buna eğlenceyi de katarak buna hani Kanada için dövüştüğünü sürekli altını çizdi ve seyirciden de büyük alkış aldı. Puan için burada değilim diyor aynı zamanda Mike Malott. Zaten dokuz galibiyetinin dokuzunu da ilk roundda aldı. Ee, eğer Adam Fugitt ile karşılaşacak. Eğer ilk roundu geçerse daha da kötü olacak onun için diyor. Çünkü ben roundlar ilerledikçe daha iyi oluyorum diyor. Ama Mike Malott'u işte ilerleyen roundlarda görmedik. Bu açıdan ilginç olacak. Adam Fugitt de onu e, ilerleyen roundlara çekeceğim ve e, boğacağım dedi bir manada. E, dolayısıyla ilginç bir, güzel bir maç olacak. Yuhalandı bol bol. Adam Fugitt tabii deplasmanda. E, Dan Ige, Nate Landwehr karşılaşması. Bu da hakikaten süper bir maç olacak. Yine analize bakabilirsiniz e, bu konuyla ilgili değerlendirmelerimizde. Temiz bir, e, ne diyeyim, temiz bir bitiriş görüyorum diyor. Dan Ige knockout edeceğini söylüyor. E, ve o da e, Vancouver Grizzlies formasıyla geldi. N B A takımının formasıyla koçumdan çaldım dedi. Yani kendisinin böyle bir bağı yokmuş ve ruhunu alacağım diye de ekledi. Ruhunu alacağım sözü, biraz oraya gidelim tabii ki çok etkileyicidir. E, Robbie Lawler buraya da koyarız. Robbie Lawler'ın Conor McGregor için dediği e, bir sözdür. Onu bir nevi tekrarladı Dan Ige. E, Nate Landwehr de iddialı, onu yere alacağım ve submission'a uğratacağım dedi. Hani ta- tahmini bu şekilde. Bitireceğinin altını çizdi ki Dan Ige'yi bitiren yok.
Dan Ige'yi bitiren ilk kişi olacağım diyor. Başta kafaya kafasını tekmeleyeceğim dedi. Sonra da e, gene bir öngörü olarak yere alacağım ve e, submission'a uğratacağım dedi. Açılışı ise Eryk Anders'la Marc-Andre Barriault yapacak. Onlar çok fazla konuşmadılar. E, Barriault işte Kanada'da kendi seyircisi önünde e, dövüştüğü için heyecanını belirtti. E, o Eryk Anders da benimle karşılaşarak ölüm fermanını imzaladı diyor. E, ve ona bu istediğini getireceğim dedi Eryk Anders da. Bu şekilde özetleyebiliriz söylenenleri. E, izlenim olarak tabii biraz sessiz bir basın toplantısı oldu. Dediğim gibi çok hızlı gelişti. E, en kısa basın toplantılarından biriydi. E, ama işte manşetler atıldı, söylenecekler söylendi. Ve bakışmalar da, face-off'lara da gelirsek onları da puanlıyorduk ama total puanlayayım. Bence hepsi berabere. En güzel face-off'lar tabii hepsi iyi ama Charles Oliveira, Beneil Dariush ikisi de sakin. İkisi de zaten e, defalarca dövüşmüş. Bu seviyelere alışkın. E, onların bakışması çok netti. E, sarıldılar zaten bakıştıktan sonra birbirlerine. E, saygı ön planda. Amanda ile Irene Aldana'nın e, bakışması, face-off'u e, çok iyiydi. Adeta bir puzzle'ın parçaları gibi, bulmacanın parçaları gibi anlaşmışlar gibi bir anda ortada buluştular ve güzel bir fotoğraf ortaya koydular. İki tarafta gene orada da güvenli gözüküyor. Dediğim gibi e, bir defo yoktu bakışmalarda. Herkes hazır. Herkes e, rakibini ölçtü, biçti, tarttı ve e, tabii ki tartı olacak. Tartıda son bakışma gerçekleşecek ve pazar sabahı bu güzel karta U F C iki yüz seksen dokuza e, bakacağız, anlatacağız. Kaçırmayın diyelim. Özellikle son iki karşılaşma. Tabii kart olarak biraz zayıf görüldüğünü söyleyebiliriz ama son iki maç e, çok iyi. Eşleşme olarak da gene analizde tartıştık. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Bu dövüşçüleri, hani ilk üç dövüşçü, ilk üç eşleşmedeki dövüşçüler özellikle çok fazla bilinmiyor. Hani Dan Ige'yi bir tarafta tutalım. Onları tanımak istiyorsanız da izleyebilirsiniz analizi. Eşleşme olarak ama çok iyi eşleşmeler. İlk üç eşleşmede e, biraz daha tabii ki saf M M A fanları e, bunları kaçırmayacaktır. Ama e, genel izleyici varsa da onlar da kaçırmasın diyelim. Eğlenceli bir kart olacak. Son iki maçtaysa kıyamet kopacak diyerek bu bölümü, basın toplantısını değerlendirdiğimiz bu bölümü kapatalım. Fight Digitale'de programlarımız devam edecek. Bizden ayrılmayın.